Şeyden önce iletişimdeki vergi yükünü hafifleteceğiz. Artagan hayata geçtikten sonra da vergiyi kaldıracağız. İnternetteki vergiyi kaldıracağız. İnternet altyapı hizmetlerini güçlendirip yatırım miktarımızı O E C D ortalamasının üzerine çıkaracağız. Bu hem daha çok kişinin internete erişimini sağlayacak hem de internet hızımızı arttıracak. Bu amaçla fiber altyapımızı ülke çapında genişletip tüm vatandaşlarımızın hizmetine sokacağız. Genç Cumhuriyetimiz nasıl Türkiye'yi demir ağlarla ördüyse biz de Türkiye'yi fiber ağlarla öreceğiz. Nitekim bu yoldaki adımlarımızı iktidar olmayı beklemeden atmaya başladık. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis üyemiz Taylan Yıldız'ın yoğun gayretleri, Sayın Ekrem İmamoğlu ve ekibinin de desteğiyle metroda internet projesinde sona gelindi. İstanbullular artık metronun birçok yerinde internet kullanabiliyor. Proje tamamıyla devreye girdiğinde inşallah metroda internetin olmadığı yer İstanbul'da kalmayacak. Bu vesileyle emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Yavaş ama pahalı internetin en büyük sebebi internet hizmet sektöründeki rekabetin zayıflamasıdır. Hamza'nın biraz evvel söylediği gibi. B T K verilerine göre Türkiye'de hakim pazar operatörlerinin payı yüzde altmış beşin üzerinde. Bu birkaç firmanın bu alanda tekelleşmesi demek. Firmalar tekel oldukları durumlarda yatırımdan kaçınıyor. Dolayısıyla hizmet kalitesi ve değişimlere uyum hızı da düşüyor. İşte o nedenle İYİ Parti iktidarında internet servis sektöründe tekelci anlayışı ortadan kaldırıp gerçek rekabeti sağlayacağız. Değerli dava arkadaşlarım, iktidarlar boş lafla, hamasetle değil, icraatla büyür. Hamaseti icraatın önüne koyan siyasi partiler sandıkta kaybetmeye mahkumdur. İcraat yapamayan Sayın Erdoğan'ın ve AK Parti iktidarının Türkiye hamasetten başka verecek bir şeyi kalmadı. Onlar saraylarında sefa sürüp Türkiye'ye her gün yeni bir masal anlatırken milletimiz hayat şartları altında ezilmeye devam ediyor. İşte o nedenle başımıza bela ettikleri bu ucube sisteme geçtiğimiz son üç yılda hızla fakirleşen milletimizin gözü kulağı artık bizim üzerimizde. Bakın o kadar ilginç ki gittiğimiz her yerde hangi konuda, hangi sektörde, hangi üretimde, üretimin hangi alanında problem vardıysa örneğini elime verip bunu oradan göster diyorlar. Bakın Malatya'dan tütün geldi. Bu yaşı Verdiler elime. Bu da sarma için kurutulmuşu, kıyılmışı. Ama gene Malatya'da bir arkadaşımız bunu özellikle verdi. Dedi ki bizim porsiyonların zaten küçüklüğü küçük de bir de böyle delik. Bunu göster dedi. Bunu göster dedi. Şimdi doğudan batıya, kuzeyden güneye, memleketin dört bir yanında artık millet bizi çağırıyor. Kimse merak etmesin, biz bu kutlu çağrıyı duyuyoruz. İl il, ilçe ilçe milletimizle buluşuyoruz. Sıkılmadık el, çalınmadık kapı, dinlemedik dert bırakmıyoruz. İktidarın dümenlerine rağmen her geçen gün milletimizin desteğiyle büyüyoruz. Bu arada Hamza, şimdi bizi T R T'yi ve meclisi kapatıyorlar televizyon ama mutlaka birileri izlemiştir. Beyinlerini yaktın be oğlum sen bugün. Ne yapacak abiler? İnan bütün devreler yandı. Şimdi bakıyorlardır ne demek istedi diye. Vizyonumuzla, projelerimizle, çözümlerimizle ve milletin kürsüsünden konuşan e, vatandaşlarımızın önerileri, tespitleriyle iktidara yürüyoruz. Bizim yolumuz hak yoludur. Bizim yolumuz hakikat yoludur. Bizim yolumuz millet yoludur. Bu kutlu yolda asla durmayacağız. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemle Türkiye'yi düze çıkarıncaya kadar yılmayacağız. Artagan'la milletimizi zenginliğe kavuşturuncaya kadar yorulmayacağız. Bu bizi bugünlere getiren ülkemize ve milletimize olan vefa borcumuzdur. Onların hayallerinin bittiği yerde bizim gerçeklerimiz başlar. Çünkü biz cesareti Metehan'dan, destanı Bilge Kağan'dan, gücü Alper Tunga'dan, umudu Kürşat'tan, inancı Alparslan'dan, kararlılığı Fatih'ten, mücadeleyi Atatürk'ten öğrenenleriz. Çünkü biz Türkiye'nin iyi ve cesur evlatlarıyız. Çünkü biz İYİ Parti'yiz. Çünkü biz Türkiye'deyiz. Toplantımızı şereflendirdiniz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener.